Merhaba arkadaşlar, protokoller konusuna kaldığım yerden devam edeceğim. Network'ümüzde bir e, file server yani dosya sunucumuz varsa bu dosya sunucuya e, dosya transferinde F T P protokolünü kullanır. F T P protokolü de yirmi bir numaralı portu kullanır. T F T P dediğim ise yine bu da e, do-, dosya aktarımında kullanılıyor. Ancak T F T P e, Cisco I O S tarafından desteklenen bir protokoldür. E, Network'teki router ve switch'lerde dosya transferi için kullanılır. Hafıza ve işlemci gücü gerektirir. S M T P dediğim network'ümde bir e, Exchange, mail server varsa mailleşmede kullanılan bir protokoldür S M T P. E, mail göndermekte sunucu ile istemci arasındaki iletişim şeklini belirleyen protokoldür. Mail yollamada bu protokol basitçe istemci bilgisayar S M T P sunucusuna bir bağlantı atar. Kimlik bilgilerini gönderir. Sunucu onay verdiğinde ise e, gerekli mail sunucuya iletilir ve bağlantı sonlandırılır. S N M P dediğim ağlar üzerindeki birimleri denetlemek amacıyla geliştirilmiştir. Benim network'ümde bir cihaz varsa bu cihazın sıcaklığından, e, bu cihaza bağlı kullanıcılara, e, internet bağlantı hızından sistem çalışma süresine kadar bütün bilgiler S M T P protokolünde tanımlanmış bir yapı içerisinde tutulur ve gönderilir. I C M P dediğim, e, internet protokolünün kontrol ve yönetimine yardımcı olan bir protokoldür. Network'teki sorunlar tespit edilir, e, ve mesaj olarak hatalar I C M P paketin içerisinde mesaj olarak gönderilir. Nedir bu mesajlar? Hedefe ulaşılamıyor mesajı. Bu da kaynak bilgisayarımdaki data gönderilirken bir problem oluşulursa hedefe ulaşılamıyor, e, hatasını I C M P paketin içerisinde göndeririz veya zaman aşımı. Bu da neydi? T T L, e, değeriydi. Time to live değeri. Time to live değeri sıfır olduğunda paket, e, droplanıyordu, yok ediliyordu. Zaman dolduğunda ve paket iletilmediğinde, yok edildiğinde bu zaman aşımı I C M P paketi içerisinde gönderilir. Source sequence mesajı da kaynak bilgisayara yönlendirme yapan cihazdan daha hızlı data gönderdiğini, yavaşlaması gerektiğini belirtir. E, tekrar yönlendirme, e, mesajı gönderen yönlendirici hedef için daha iyi bir yola sahip yön-, yönlendiricinin var olduğunu belirtir. Yankı, e, ping komutu tarafından bağlantıyı onaylamak için kullanılır. Parameter problem, e, problemin yanlış olduğunu belirtmek için kullanılır. Address mask request veya reply doğru subnet mask'ın öğrenilmesi için kullanılan bu mesajlar I C M P paketin içerisinde gönderiliyor. R A R P, e, sabit diski olmayan aptal terminaller tarafından otomatik I P adresi almak için kullanılan protokoldür. A R P'ın tam tersini yapıyor. Yani, e, hangi M A C adresinin hangi, hangi I P adresini kullandığını buluyor. Bir T C P I P ağında R A R P'ın çalışacağı garantili değil çünkü bir R A R P sunucusuna ihtiyaç duyar. Bootstrap protokol bu U D P tabanlıdır.
Sunucu istemci ortamında çalışıyor. Genellikle bilgisayarın veya işletim sisteminin ön yüklemede hmm, ağ istemcilerine otomatik I P atamada BOOTP protokolünü kullanıyoruz. I P adresi isteyen bilgisayarlar isteklerini broadcast ile bildiriyor. BOOTP sunucu ise I P adresini, kendi I P adresini ve varsayılan ağ geçidi adresini bir broadcast ile network'e gönderiyor. İstemciler M A C adresine bakıyorlar ve kendi M A C adresini gördüklerinde bu bilgileri alıyorlar. D H C P ise benim network'ümde D H C P dinamik olarak I P dağıtır ve D H C P sunucusu vardır. BOOTP protokolün gelişmiş halidir. Tam dinamik bir I P konfigürasyon dağıtımı yapılabilir, statik de yapılabilir. Bu kullanıcının isteğine ve network'ün ihtiyacına göre karar veriliyor. D H C P belirlenen I P adresleri, subnet masklar, D N S server adresleri, varsayılan ağ geçidi gibi adresler dağıtabilir. I P adresleri M A C adreslerine rezerve edilebilir veya bazı I P adresleri tamamen kullanıma kapatılabilir. Bunu biz D H C P sunucusuyla yapıyoruz. Mesela C class'taki bir I P dağıtacağız deyip diğer class'ları kapatma işlemini D H C P server'dan ayarlamalarını yapabiliyoruz. D H C P server istemciye belirli sürelerle I P kiralar. Kiralama süresi e, yenilenmesine yakın, şurası çok önemli. Yenilenme kira süresini dolana kadar yapılmazsa D H C P server tarafından istemciye yeni bir I P adresi verilir. Bu yenilenme süresi kaçırılmaması gerekir, yoksa I P'miz değişir. D H C P ile BOOTP arasındaki farklar, e, Bootstrap protokolde statik I P destekler, D H C P ise dinamik I P'yi destekliyor. Bootstrap protokolde statik olduğundan manuel elle yapılandırmayı destekliyor. D H C P ise dinamik olduğundan I P adresini hem manuel, yani elle e, bunun I P'si bu olsun diye sabitleyebiliyoruz. Dinamik yapabiliriz. E, o an hangi I P varsa dinamik olarak atasın diyebiliyoruz veya otomatik olarak yapabiliriz. Net, network'ümüzde D H C P server her e, host eklendiğinde otomatik olarak o anki I P, sıradaki I P neyse onu atayabilir. D H C P e, BOOTP uzantısıdır. BOOTP'ta I P atama bilgisayarın başlaması sırasında yapılıyor. D H C P'lerde I I S'ler arasında popüler çünkü ana bilgisayar geçici bir I P adresi almasına izin verirken BOOTP'ta geçici bir I P yoktur. A R P, I P adresi bilinen bir bilgisayarın M A C adresini öğrenmede kullanılır. Bizim A R P tablolarımız vardır. Hangi I P'ye karşılık hangi host M A C adresi olduğunu tutar. Bir bilgisayar iletişim kuracağı zaman kaynak bilgisayar, hedef bilgisayar M A C adresini sorar. Bu işlem A R P request denen broadcast olan mesajla gerçekleşir.
İlgili I P adresine sahip olan bilgisayarlar için M A C adresinin bulunduğu cevap paketini istemciye gönderir. Bu cevap mesajını bu mesajına e, A R P reply denilir. A R P protokolü internet katmanında çalışıyor. Kaynak bilgisayar I P adresi ve edindiği M A C adresini eşleştirerek ön belleğinde saklar. A R P A komut satırıyla e, ön bellekte bulunan M A C adresleri görüntülenebilir. İnternet katmanında I P protokolü çalışıyor, I C M P çalışıyor, A R P çalışıyor, bir de R A R P çalışıyor. I C M P üçüncü katman, yani internet ya da network katman olarak adlandırdığımız katman I P bazında yönlendirmenin yapıldığı katmandır. I C M P T T L süresi dolduğu zaman paketin sahibine bildirim yapma gibi işlemi var. Herhangi bir durumda yok edilen paket hakkında bildirim sağlama işi yapar. Hata oluşumunda geri bildirim sağlar. Paket başka bir yoldan gideceği zaman geri bildirim sağlamakta görevleri vardır. Ping ve e, Tracert komutları I C M P Echo Request ve I C M P Echo Reply mesajlarıyla çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.